Sağ olun, ben de çalışma arkadaşınız hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Belediye Başkanı. Ne düşünüyorsunuz, siz duygularınızı alalım.
Evet, bugün Türk siyasi tarihine kara lekeyle işlenecek çok üzücü bir gün. Dün akşam saatlerinden itibaren aslında tabii bunun evveliyatı da var. Seçimden hemen sonra başlayan tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına yönelik, üstelik de halkın büyük bir teveccühüyle sadece şehrimizde değil, tüm Türkiye'de yerel seçimlerin birinci partisi, şu anda Türkiye'deki büyük bir çoğunluğu temsil eden partimizin belediye başkanlarına yönelik olarak buna biz artık bir yargı tacizi diyoruz. Çünkü bunun başka bir açıklaması. Bana hukukçu olarak bunu bir açıklar mısınız diyorlar. Ben bunu hukuken açıklayamıyorum. İl başkanımız da şu anda bir hukukçu. Ben de hukukçuyum. Özellikle Ekrem Başkan'a yapılan bir yargı tacizi. Bunu kabul etmiyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Diploma olayı ile ilgili dün akşam üniversitenin vermiş olduğu bir karar değildir, metindir. Üzerine konuşmaya gerek yoktur. Aradan geçen zaman kazanılmış haklar, daha önce üniversitenin vermiş olduğu kararlar. Bunların hepsi ortadadır. Akabinde bu sabah yaşananlar. Bunu kabul etmiyoruz. Hepimiz bu yola çıkarken, buradaki benim bütün yoldaşlarım yola çıkarken biz bazı ateşten gömlekleri giyerek bu yola çıkıyoruz. Halkımız bizleri seçti, bizlere güvendi, bizlere inandı. Biz de onlar için hizmet üretmeye çalışıyoruz. Ama bu sabah yapılan şey açıkça az önce il başkanımızın da ifade etmiş olduğu üzere bir darbedir. Halkın iradesine karşı yapılan bunu asla hukuk üzerinden özellikle bunun yapılmasını kabul etmiyoruz. Mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu buradan bütün kararlılığımla söylüyorum. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi değildir. Bakın burada çok kıymetli isimler var. Farklı siyasi görüşlerden isimler var. Burada sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri var. Hepsine minnettarız. Belki aynı siyasi görüşte değiliz ama bir şey var. Vicdanlıyız ve hukuka inanıyoruz. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Yasama, yürütme, yargı erkinin tek elde toplanmaması gerektiğine inanıyoruz. O yüzden mücadeleden korkmuyoruz. Pazar günü sandıkların başında olacağız. Buradan tüm hemşerilerime sesleniyorum. Üye olmayanlara da sesleniyorum. Gelin bu demokrasi şölenini beraber yaşayalım. Gelin bu milletin vicdanını, bu yargı tacizini yapanların önünde hep beraber gösterelim. Buna artık bir son verilmesi gerekiyor. Bu toplum bunu hak etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan hiçbir birey bunu hak etmiyor. Hukukun olmadığı yerde insanların kendini güvende hissetmediği hiçbir ortamda hiçbir şey konuşamayız. Ne ekonomiyi konuşuruz, ne emekliyi konuşuruz, ne asgari ücreti konuşuruz. Yeter. Buradan vicdanlı tüm hemşerilerime sesleniyorum. Türkiye yurttaşlarına sesleniyorum. Hep beraber ses yükselteceğiz, susmayacağız. Pazar günü gideceğiz, Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz. Ekrem İmamoğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. Bu böyle. Bunu hiçbir gerçek değiştiremez.
Ve bu hukuk tacizini de kabul etmiyoruz. Bu yargı tacizini kabul etmiyoruz. Güçlü duracağız, dayanışmayla duracağız, hep beraber dik duracağız. Teşekkür ediyorum.
Bize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun başkanım. Çok.